Değerli arkadaşlar, malum 28 Temmuz'da başlayan bu bölgedeki yangın süreci bugün itibariyle artık 9 günü aşmış vaziyette ve 44 ilimizde çıkan 208 orman yangınının 196'sı kontrol altına alınmış vaziyette. Tabii 5 ilimizdeki 12 yangının kontrol altına alma çalışmaları devam ediyor. Bu illerimiz yani büyük şehir olarak başta Antalya, Muğla, Isparta, Aydın ve Denizli illerimiz. Şu anda yoğun bir buralarda yangın söndürme çalışmalarımız var. Uçaklarımız, helikopterlerimiz, arazöz, bunun yanında tomalarımız, bütünüyle oralardaki köylülerimizin kendi imkanları da dahil olmak üzere yoğun bir çalışma buralarda devam ediyor. Orman yangınlarıyla mücadele için tüm imkanlarımızı seferber etmiş durumdayız. Karadan ve havadan müdahale araç sayısı hızlıca artmış durumda ve bu konuyla ilgili olarak özellikle Azerbaycan'ı zikretmek durumundayım. Bugün yine buraya gelmeden önce İlham Aliyev kardeşimizle 11.15'te bir telefon görüşmesi yaptık ve şu an itibariyle 600'ü aşkın yetişmiş itfaiyeci göndermiş durumdalar. Yani bunu biraz daha da artırabiliriz diyor. Bütün şeyleriyle beraber, yani araç gereçleriyle beraber gönderebiliriz diyorlar. Bunlar yetişmiş itfaiyeciler. Ve ben bunları dedi hemen bir son olarak 100 civarında yine itfaiyeciyi göndereyim dedi. İsabetli olur dedim. Böyle bir ekibi de yine hemen gönderecek. Onlar da büyük ihtimalle bugün gelirler. Ve bütün bunlarla beraber tabii şu anda 16 amfibik uçak yoğun bir şekilde çalışmalara devam ediyor. Son olarak Ukrayna'dan gelen gece görüşlü olmanın ötesinde gece söndürme kabiliyeti olan 5 tane yine helikopter var. Bunlar 24 saat full çalışacak. Havada durma süreçleri de bunların yüksek ve şu anda onlar da çalışmaya başladılar. Onlar da tabii Ukrayna'dan gelenlerle ciddi bir güç kazanmış olduk. Ve şu an itibariyle 56 helikopter yangın söndürme faaliyetlerine devam ediyor. Ve bunlarla beraber tabii 9 insansız hava aracı arazide çalışıyor. 850 arazöz ve su tankeri, 150 iş makinesi ki bunlar özellikle mesela termik santralin etrafını açmada bizim bu dozerlere tabii çok ihtiyacımız var, olduğu oluyor. Çünkü bu etrafı açmak suretiyle özellikle termik santralin buradaki tehlikeden arındırılması lazım. Ve şu an itibariyle de termik santraldeki gelişmeler olumlu istikamette. Ve 5250 personel ile yangınlara etkin şekilde müdahale ediyoruz. Yalnız burada bir şeyi özellikle söyleyeceğim. Yangın mahalline görevli olmayanlar bundan böyle kesinlikle alınmayacaktır. Çünkü görevli olmayan, bu işi bilmeyenlerle yangın mahallinde mücadele etmek başımıza başka sıkıntılar, başka Allah göstermesin, yani bu sıkıntıların dışında yani yaralanmalar, bunlar, buna benzer konular başımıza gelebilir. Bunları da yaşamak istemiyoruz. Onun için de onları oraya almayacağız. Toplam hava filomuz şu anda 16 uçak, 56 helikopterden oluşuyor. Orman teşkilatımızda 3 amfibik uçak ve 39 helikopter var. 7 adet jandarma helikopteri, farklı ülkelerden gelen 23 hava aracı söz konusu. Tabii diğer ülkelerden gelen hava araçlarına baktığımızda Rusya 5 tanker uçağı ve 3 helikopter, Ukrayna 3 tanker uçak ve 4 helikopter. Bunun yanında İspanya 2 amfibik uçak, Hırvatistan 1 amfibik uçak, İran 1 tanker uçak ve 2 helikopter, Azerbaycan daha önce zaten söylemiştik bir amfibik uçak ve bir helikopter göndermişti. İşte bir de az önce söylediğim gibi şimdi kendilerinin itfaiyecilikte çok iyi yetişmiş elemanlarından bugün 100'ü aşkın bir grubu daha gönderecekler. Ve bugün itibariyle özel sektör ve STK'ların katkılarıyla yurt dışından temin edilen 4 uçak ve bir helikopter de yangın söndürme çalışmalarına katılacaktır. Yanan alanlarda hasar tespit çalışmaları devam ediyor. Bitkisel üretim ve hayvancılıkta zararlar en kısa sürede giderilecektir.